Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Çarşamba gününün programıyla yeniden karşınızdayız. Tabii çarşamba günü de yine kupa mücadelelerinin olduğunu söyleyelim. Bu mücadeleleri yine teknik detaylarıyla birlikte incelemeye çalışacağız. Analiz yapmaya çalışacağız. Tabii ki de sizlerin fikirleri her zaman çok önemli. Bunlardan daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Tabii son dönemde videolarımız bildiğiniz üzere çok fazla izlenmiyor. Çünkü yeni bir kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Yeni bir kategorideyiz. Eski kategorimizde artık yayın yapmıyoruz. Biliyorsunuz başlıklarımız vesaire her şeyimiz değişti. Yeni bir SEO olduğundan dolayı, yani yeni bir içerik olduğundan dolayı çok fazla insana da ulaşamıyoruz ama sizlerin sayesinde yine aramıza yeni katılan değerli dostlarımız var. Yine bizlere de desteklerinizi gösterirseniz bu konu hakkında hepinize minnettar kalırız. Tabii bunları nasıl yapabileceğinizi sizler çok iyi biliyorsunuz. Bizlere beğenilerinizle, like'larınızla ve yorumlarınızla destek olmaya devam ederseniz yeni kategorimizde de birçok değerli dostumuza ulaşabiliriz. Bunu hatırlatalım. Eski kategorimizi de bilmeyenler varsa yine aşağıda yorumlar kısmından eski arkadaşlarımıza sorarak bilgi alabilirler. Eski kategorimizde yer almadığımızdan dolayı tekrarlayalım, videolarımıza like ve beğenilerinizle destek olursanız yeni kitlelere ulaşabileceğiz. En azından videonun başında programımıza başlamadan önce bu hatırlatmayı yapma gereği duydum. Tabii onun dışında çok sevindirici bir haber var. Onu da hemen söyleyeyim isterseniz. Henüz daha 2 gün oldu videoyu çekeli ama lenf kanseriyle ilgili biliyorsunuz bir duyarlılık videosu çekmiştik Kaan kardeşimizle birlikte. Kaan kardeşimizin eşine biri umut oldu. Kim olduğu belli değil tabii ki ama kan veren ve kök hücre bağışında bulunan bir kişi Kaan kardeşimizin eşine İlayda'ya, buradan selamlarımızı da gönderelim, umut oldu ve 10'da 10 uyum sağladı. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Yine yüzde söylemiştik tabii ki de bununla ilgili. Olasılık da söylemiştik. 50 binde bir görülen bir uyuşma. Yani bunun yakalanması gerçekten ya duayla olabilecek bir şey ya da çok büyük bir şans, tabii ki de Allah tarafından da lütfedilen bir şey olduğundan dolayı biz de sabahtan beri bu sabah itibariyle, salı günü itibariyle bu haberi aldığımızdan beri çok sevinçliyiz. Gerçekten bunun gibi birçok lenf kanseri hastasının da iyileşmesini temenni ediyoruz. O yüzden her videomuzun başında yine açıklamalar kısmında da lenf kanseri ile ilgili ve diğer hastalıklarla ilgili duyarlılığımızı göstermeye çalışıyoruz. Bunların önemli olabileceğini düşünüyorum. Eğer tabii ki de lenf kanseri ile alakalı geçtiğimiz videoları dinleyerek doğrudan Kızılay'a kan bağışında bulunan değerli dostlarımız da varsa onlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizleri güzel bir şekilde dinlemişler ve belki de geçtiğimiz videodan kan bağışı yapan bir kişi İlayda'ya umut oldu ve başka insanlara umut olacak. O yüzden tekrardan hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da tekrardan izlemek istiyorsanız eğer sol tarafta çıkacak olan videomuzu izleyebilirsiniz. O videonun başına detaylı olarak bunlardan bahsetmiştim. Şimdi baktığımız zaman çarşamba günü yine güzel karşılaşmalar var ama bunlar lig mücadelesi olsaydı daha farklı bir şekilde yorumlayabilirdik. Yani daha kolay bir şekilde yorumlayabilirdik ama kupa mücadelesi olmalarından dolayı biraz riskli olabilir açıkçası ama biz gene de yorumlarımızı, analizlerimizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Kesinlikle ama kesinlikle sizlerden de yorumlar bekliyorum bu karşılaşmalar hakkında. İsterseniz başlayalım karşılaşmalara. İlk mücadelemiz Lyon Paris Saint-Germain mücadelesi.
Fransa'da büyük bir karşılaşma saat 23.10'da oynanacak. Çarşamba günü Fransa Kupası yarı final mücadelesi. Bu mücadele hakkında şunları söyleyebiliriz. Tabii zor bir maç. Paris Saint-Germain açısından da zor bir maç. Onları da bilmiş olduğunuz üzere hafta sonunda Dijon karşısında izleyebilmiştik. Dijon karşısında Paris Saint-Germain ilk yarıda özellikle ilk 25 dakikada biraz zorlansa da kilidi daha sonradan bulmuş olduğu gollerle birlikte açmıştı. Mücadeleyi de 4-0 gibi net bir skorla kazandı Paris Saint-Germain. Lyon tarafına baktığımızda onlar da Saint-Étienne karşısındaydı. Biliyorsunuz Fransa'nın en büyük takımlarından bir tanesi, hatta şu anda hala da zirvede olan 10 şampiyonlukla zirvede olan Saint-Étienne'i evlerinde 2-0'lık skorla geçmişlerdi ki Dembele de bu mücadelede oldukça iyi bir futbol oynadı. 2 gol attı bir tanesi. Penaltıdan olmak üzere yine üçlü hücum sistemini de benimsediğini gördük Lyon'un bu karşılaşmada ve Saint-Étienne'e pozisyon verseler de kalelerinde çok fazla tehlike yarattırmadılar. Bunları da not olarak söyleyebiliriz. Tabii Paris Saint-Germain'e karşı biraz daha temkinli olabileceğini söyleyebiliriz herhalde. Çünkü Paris Saint-Germain'in biliyorsunuz ileri ucunda dünyanın en tehlikeli hücum hatlarından bir tanesi var. Yani bunu City ile birlikte, Liverpool'la birlikte de söyleyebiliriz ama kimine göre Paris Saint-Germain'in hücum hattı dünyanın en iyi hücum hatlarından bir tanesi. Hatta birinci sırada yer alıyor Neymar ile, Mbappe'si ile, Cavani'si ile birlikte. Tabii Lyon'un bazı karşılaşmalarından ben referans sizlere söylemek istiyorum. Hani bu karşılaşmada ne yapabileceğine dair hem de kupa mücadelesi, ona göre değerlendirmemizi yapalım. Mesela Metz deplasmanında 2-0'lık bir galibiyeti var Lyon'un. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde hepimizi ters köşe yapan, ben de aslında burada Lyon'dan bir galibiyet beklemiyordum ama Juventus karşısında hak ederek bir galibiyet aldılar. Oldukça da iyi bir futbol oynadıklarını bu mücadelede söyleyelim. Onun dışında mesela Marsilya'yı evlerinde mağlup etmişlerdi bundan 6 hafta kadar önce ki hala daha performanslarının devam ettiğini söyleyelim. Paris Saint-Germain'le de ay başında 9 Şubat'ta bir mücadele oynamışlardı deplasmanda. Paris Saint-Germain'le oynamış oldukları o karşılaşmayı da 4-2 kaybetmişlerdi ama daha sonradan girebildikleri pozisyonlar vardı. Bu da tabii ki şununla alakalı: Paris Saint-Germain'in bu mücadelede Lyon kalesine çok fazla yüklenmesinden dolayı olduğunu söyleyelim. Burada sorulması gereken sorular: Paris Saint-Germain Lyon kalesine çok fazla gelecek mi? Bana göre bu sorunun cevabı evet. Çünkü bu mücadele bir kupa mücadelesi, yarı final mücadelesi ve Lyon'da oldukça formda. Ben Paris Saint-Germain'in bu mücadelede en azından hafta içerisinde Şampiyonlar Ligi mücadelesi olmadığından dolayı karşılaşmaya asılacağını düşünüyorum. Lyon'un da moralli olmasından ve son dönemdeki gidişatının harika olmasından dolayı bu karşılaşmada bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum ben bu mücadelede. Onun dışında da bol gollü bir mücadele izleyebilecekmişiz gibi geliyor bana. 2-2, 2-1 civarında bitebilecek bir mücadele bekliyorum. O yüzden iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum bu kupa maçında. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız etkileşimde bulunabiliriz. Bir diğer mücadelemize geçelim. 22.45'te Almanya Kupası'nda oynanacak bir karşılaşma. Çeyrek final mücadelesi bu da. Eintracht Frankfurt evinde Werder Bremen'i ağırlayacak. İsterseniz ilk başta Frankfurt cephesinden başlayalım ve sakatlıklardan başlayalım. Bastos bu mücadelede oynamayabilir. Yine karşılaşma başlamadan sizler Son kontrollerinizi yaparak mücadeleyi değerlendirebiliyorsanız farklı platformlarda değerlendirebilirsiniz ama ya da fikir üretebilirsiniz bu karşılaşma hakkında. Onun dışında bildiğiniz üzere Frankfurt'un Salzburg'la oynamış olduğu Avrupa Kupası mücadelesi vardı. İki ayaklı mücadele. Bu mücadelede Salzburg'a karşı oldukça iyi futbol oynadıklarını da görebilmiştik. Özellikle evinde oynamış olduğu karşılaşmada Frankfurt biliyorsunuz evinde üçlü savunmayı tercih eden bir takım ve çok fazla da kalesinde gol görebilen bir takım değil. Deplasman için söylemiyorum. Evinde oynamış olduğu karşılaşmalar için söylüyorum. Bu sezonda Werder Bremen'i ben genellikle goller yönünden değil ama mağlubiyeti yönünden değerlendiriyorum çok fazla ve özellikle deplasmanlarda bunu çok fazla değerlendirmeye çalışıyorum. Yine bizleri yakından takip eden değerli dostlarımız bileceklerdir. Ben Werder Bremen'in bu mücadeleyi kaybedeceğini düşünüyorum. Zaten liginde biliyorsunuz şu anda dibinde yer alan bir takım Werder Bremen ve bu karşılaşmadan daha çok lige odaklanması gerektiğinden dolayı belki ideale yakın bir kadroyla sahada olmayacağını da düşünüyorum. Bu çerçevede ben mücadelenin doğrudan Frankfurt tarafından kazanılabileceğini düşünüyorum. Özellikle Paciencia ve diğer as oyuncular, orta alandaki ve ilerideki as oyuncular oynarsa mücadeleyi bana göre Frankfurt kazanacaktır görüşündeyim. Hatta Frankfurt işi ciddiye alırsa mücadeleyi farklı bir şekilde kazanabilir diye düşünüyorum. Aynı fikirde olanlar tabii ki de görüşlerini yine yorumlar kısmına iletebilirler. Sakat ve cezalara baktığımızda iki takımda da çok önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalar yok. Yine Werder Bremen'de aynı sakat oyuncuların devam ettiğini söyleyelim. Son dönemdeki sakat oyuncuların devam ettiğini söyleyelim. Frankfurt tarafında da Bastos'tan bahsetmiştik. Oynamama ihtimali var. Onun dışında önemli diyebileceğimiz başka oyuncu görmüyoruz. Karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdim ben. Yine sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum. Geçelim bir diğer mücadelemize, İspanya Kupası, Kral Kupası'nda yarı final mücadelesinden bahsedelim. Saat 23'te oynanacak Mirandes Real Sociedad mücadelesi. Tabi Real Sociedad ilk mücadeleyi 2-1 kazanmıştı biliyorsunuz. Mirandes'in de sonradan bulmuş olduğu bir gol vardı ve bu golle birlikte iç saha avantajını bana göre eline alan Mirandes oldu. Bu karşılaşmada da ben oldukça ofansif oynayacaklarını düşünüyorum. Yine kendilerini kendi liginde de takip etmeye devam ediyorum. Özellikle gollü karşılaşmalara da çok fazla imza attığını düşündüğümüzde Mirandes burada Real Sociedad'a bir kupa mücadelesi olmasından dolayı da gol bulabilir görüşündeyim. Real Sociedad'dan da bu deplasmanda ben gol bekliyorum ki zaten onlar da gol bulursa büyük ihtimalle karşılaşmayı kitlemeye çalışacaklardır. Ama dediğim gibi bir kupa mücadelesi olduğundan dolayı ve şöyle baktığımızda takımlar denk değilmiş gibi gözüküyor ama performans açısından Mirandes'in son dönemde iyi futbol oynadığını da işin içine kattığımızda iki takımdan da goller beklenebilirmiş gibi gözüküyor. Bu karşılaşma hakkındaki fikirlerim bunlar. Sizlerin de bu karşılaşma hakkında fikirlerini bekliyorum. Bir diğer mücadelemize geçelim isterseniz. İngiltere FA Cup yine 5. turunda oynanacak Tottenham Norwich City mücadelesi. Tabii Tottenham'dan çok kısa bir şekilde bahsedelim. Son dönemde kötü gidişat hakim Tottenham'da ve tabii bu kötü gidişatın sakatlıklardan dolayı olduğunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Hepimiz aynı fikirdeyizdir. Tabii burada önemli diyebileceğimiz işte Kane'in sakatlığı, sezonu kapatması ve daha sonradan Son'un da sakatlığı. Tabii hafta sonunda Premier Lig'de Tottenham'ın neler yaptığını görebilmiştik. Wolverhampton karşısında evlerinde oynamışlardı. Yeni White Hart Lane'de oynamışlardı ve bu mücadelede iki kez öne geçmelerine rağmen mücadeleyi kaybettiler ama tabii Wolverhampton'ın burada göstermiş olduğu performans, özellikle kontra atak performansını tırnak içinde söylüyorum, gerçekten çok etkililerdi. Tottenham'ın tabii Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu Leipzig mücadelesinde de rakibi tarafından çok fazla ezildiğini de işin içine kattığımızda bu karşılaşmada Norwich City karşısında her ne kadar evlerinde olsalar da zorluk yaşayabileceklermiş gibi gözüküyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Tabii bir Chelsea mücadelesi de vardı yine. Londra derbisiydi, hatırlayacaksınız. Bu mücadelede de çok fazla varlık gösterememişlerdi ki ilerideki oyuncuları, özellikle skor üretebilecek olan oyuncularının yokluğunda Tottenham'ın gol bulabilme problemleri çok fazla. Tabii bu karşılaşma bir kupa mücadelesi olmasaydı Norwich City karşısında Tottenham'ı önde görebilirdik. Evinde çok rahat bir şekilde maçı kazanmasına dair bir yorumda bulunabilirdik ama burada tabii Norwich'in şu andaki Premier Lig'deki durumunu da ele alarak yorum yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Norwich için lig çok önemli ama zor günler geçiriyorlar. Bakalım ligde kalabilecekler mi? Biraz zormuş gibi gözüküyor ama onlar da çabalıyorlar. Tabii İngiliz takımlarının FA Cup'a ne kadar önem verdiğini de önceki videolarımızda da detaylı olarak sizlere her zaman anlatmaya çalışmıştık. Hani lig kupası gibi değil. FA Cup biraz daha farklı. Federasyon kupası olduğundan dolayı İngiltere'de bir numaralı kupa. Hatta FA Cup'ın izleyicisi de var. Ayrı bir izleyicisi de var. Yayın gelirlerinin de oldukça yüksek olduğunu söyleyelim. Bir Premier Lig kadar değil tabii ki ama yine çok yüksek olduğunu, hatta bazı Avrupa liglerinden bile daha fazla yayın gelirlerinin olduğunu söyleyelim bu turnuvanın. O yüzden burada Norwich City bu karşılaşmayı bana göre benimseyecektir. Yani burada bir sürpriz yaparsa Norwich City FA Cup'tan yoluna devam edebilir diye düşünüyorum. O yüzden biraz olsun riske giderek ve tabii ki de kupa mücadelesi olarak yorumlayarak karşılaşmadan ben goller bekliyorum. Burada Norwich City'den de bir gol bekliyorum açıkçası. Karşılaşmadan beklediğim skorları ileteyim isterseniz sizlere. 2-1'lik bir Tottenham galibiyeti bekliyorum. Belki 2-2'lik bir sürpriz de olabilir. Tottenham'ın son dönemdeki performanssızlığından dolayı, özellikle dediğimiz gibi sakatlarından dolayı bu karşılaşmada yine problemler yaşayabilir diye düşünüyorum ama onlar da elinden geleni yapacaklardır FA Cup'ta. Benim düşüncelerim bu şekilde, sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Evet, son mücadelemize geçelim. Türkiye Kupası yarı final mücadelesinden devam ediyoruz. Bilmiş olduğunuz üzere Antalyaspor'la Alanyaspor eşleşmişti. Bir Antalya derbisi, Akdeniz derbisi izleyeceğiz. Tabii Tamer Tuna ile Erol Bulut'un karşılaşacağını düşündüğümüzde karşılaşmayı buna göre analiz edebiliriz diye düşünüyorum ben. Bildiğiniz üzere Tamer Tuna evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda takımlarına, yine bunu Göztepe'den itibaren de söyleyebiliriz, takımını hücuma kaldıran bir hoca ve genellikle takım savunmasını da 10 kişiyle birlikte yapabilen bir hoca olduğunu biliyoruz. Yani bunu bildiğimizden dolayı Alanyaspor karşısında ben Antalyaspor'un biraz temkinli olabileceğini düşünüyorum ama tabii Tamer Tuna'nın oynatmış olduğu oyuna karşılık Erol Bulut'un bunu bozabileceğini düşünüyorum ben. Erol Bulut'un da takımını oynatmış olduğu futbol Antalyaspor'un oynamış olduğu futbola biraz ters gelebileceğini düşündüğümden dolayı ben Alanyaspor'un Antalyaspor'un sahasında gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden iki takımın da bu karşılaşmada yarı final mücadelesinin ilk ayağında birbirlerine gol atabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde bir analiz çıkardım. Alanyaspor'un tabi son dönemdeki gidişatı biraz kötüymüş gibi gözüküyor ama ligdeki fikstüründen kaynaklı olduğunu da düşünüyorum ben. Onlar da yine elinden geleni yapıyorlar. Karşılaşmalarda özellikle yine birkaç senedir birlikte oynayan bir oyuncu grubuyla da oynadığını varsayarsak Alanyaspor'un bu deplasmanda tabii ki de Antalyaspor'a göre biraz daha avantajlılarmış gibi gözüküyor. Antalyaspor'un da devre arasından sonra yapmış olduğu işte hem teknik direktör değişikliği hem de takıma yeni gelen transferlerle birlikte bu mücadelede gol atabilmesi mümkünmüş gibi gözüküyor. Yine sakat ve cezalara bakalım isterseniz. Antalyaspor'da Sinan Gümüş'ün de bu mücadelede oynayacağını söyleyelim. Podolski de büyük ihtimal yine 70-75 dakika sahada kalacaktır. Zaten Fenerbahçe mücadelesinde de Antalyaspor'un ne kadar tempolu oynadığını görmüştük. Bu mücadelede de ben evinde bir gol bekliyorum. Eğer Benfica maçındaki gibi, geçtiğimiz Benfica maçındaki gibi 2 tane penaltı, 2 tane çizgiden çıkan top falan vesaire gibi şeyler olmazsa. Evet değerli arkadaşlar, sizler için çarşamba gününden de 6 tane kupa mücadelesi değerlendirmeye çalıştım. Tabii kupa mücadelesi olmasından dolayı bu mücadelelerin biraz daha farklı geçebileceğini unutmayalım lütfen. Yani sürprizler de çıkabilir. Ona göre kendi değerlendirmelerinizi, kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Tekrardan hatırlatayım isterseniz, videonun başında hatırlatmıştım. Yeni bir kategoride yer aldığından dolayı Atistics TV bilmiş olduğunuz gibi yorum ve analiz kategorisine geçtik. Bu kategoride de bizleri yükseltmek isteyen değerli takipçilerimiz bizlere beğenilerini ve yorumlarını gönderebilirler. Hatta bu videoya gönderebiliyorsanız 1000'in üzerinde bir like gönderirseniz hepinize minnettar kalırız efendim. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.